Herkese merhaba. Arkamda Harran Ovası, Kalesi ve evlerinden size sesleniyorum. Bu defa da başka tarihi önemli bir noktaya geldik. Şimdi size oraları göstereceğim. Ee, eğer bildiğim bir bilgi varsa onları da paylaşacağım. Bu arada ben Urfa videosu iki video olacak demiştim ama üç video oldu. Dediğim gibi dört bile olabilirdi. Ama yine yetiştirdiğim yerleri koymaya çalışacağım. Hatta Arkeoloji Müzesi'nde buranın replikasını gösterirken çekemeyeceğim diye hani üzülmüştüm. Ama neyse ki gelip görebilme fırsatım oldu. Ben daha önce buraya sadece küçükken gelmiştim. Hatırlamıyorum çok. Şimdi daha böyle bilerek araştırmış bir şekilde gezmek daha iyi oldu tabii ki.
Evet, ilk durağımız dünyanın ilk üniversitesi olan Harran Üniversitesi. Burada on ikinci yüzyıla ait medrese kalıntıları çıkarıldı ve böylece buranın dünyanın ilk üniversitesi olduğu tescillendi.
Kentin adı Sümerce ve Akatça'da kesişen yollar anlamına gelmektedir.
Bu kent yani Harran, ay tanrısı Sin'a adanmıştır.
İslamiyet dönemi öncesinde buradaki insanlarda böyle bir inanış varmış. Daha sonrasında İslamiyet'le birlikte bu
Burada birçok alanda eğitim verilmiş. Felsefe, din, astronomi, e, matematik gibi. O zamanlar var olan dünyanın en büyük matematikçilerinin, Yunan filozoflarının eserleri burada birçok dile çevrilmiş ve burası çevrenin merkezi haline gelmiş. Burası çok önemli bir merkezken daha sonrasında Moğolların şehri harap etmesiyle var olan önemini ve popülerliğini yitirmek zorunda kalmış.
Evet, şimdi o meşhur evlere doğru gidiyoruz. Oradan sonra da kaleye gideceğiz. Başka uzakta bir Bazda mağaraları var ama oraya gidecek miyiz bilmiyorum şu an. Burada A T V turları da yapılıyormuş. Çünkü burası aslında çok büyük düzlük bir alan. Bence A T V turu için en ideal yer. Şimdi geldik. Evlerin içini gezelim. Gerçekten ben de merak ediyorum. Bunların hepsi bir şahsa ait olduğu için girerken giriş ücreti ödüyorsunuz. Şimdi evlerin içini size göstereceğim.
İtalya'daki bir şehirle kardeş şehir seçilen Harran ve meşhur evleri. Bu evlerin birebir aynılarından İtalya'da ve Suriye'de görebiliyoruz. Bazı bilim adamlarına göre İtalya'daki o evleri Anadolu'dan göç eden insanlar yaptılar. Sadece bu evlerle değil, yaşayanlar ve kültür benzerliğinden dolayı burası İtalya'yla kardeş şehir seçildi.
Odaları bir ev. Bir ailenin yaşadığı bir ev. doksan beş senesine kadar bu evlerde yaşanıyordu. doksan beşten sonra evler terk edildi, yeni evlere geçildi. Şimdi etraftaki evler ahır kiler şeklinde kullanılıyor. Evlerin en büyük özelliği yazları serin, kışın da sıcak olması. Kışın soba kurulmaz evlerde. Ortasına mangalda ateş yakıldığı zaman direkt dumanı yukarı çeker, o şekilde ısınır. Yaz kış yukarısı da böyle açık kalır. Yağmur girmesinde de yukarıda çatı şeklinde taşlar var. O da yağmur içeri girmesini engelliyor. Üst kısım tuğla. Bu tuğlalar bindirme tekniğiyle her kubbesi bin beş yüz bin altı yüz tuğladan oluşuyor. Şurada tuğla çekildiği anda kubbe olduğu gibi yıkılır. on sekiz oda dedik. Her kubbesi bir oda. Bir ailenin yaşadığı bir ev. Sadece dış kapı ahşap kapı olur. İç kapılar perde ve kilimle örtülür.
Böyle evin içerisinde hala eskiden kalma bazı eşyalar var. Böyle odalar hepsi birbirine bağlı, dışarıdan görünen yapı. Mesela burası da mutfak bölümü. Şurada pişirme yeri var. Şöyle raflar var. Burası da gördüğünüz üzere yatak odası. Böyle eski bebek beşikleri var, eşyaları var. Gerçekten şu an içerisi çok serin. Yani dışarısıyla bir on derece oynuyor diyebilirim. Burası da oturma alanı bölümü. Şuradaki malzeme kerpiç ve sadece samandan oluşuyor. Tabii ki belirli aralıklarla yeniliyorlarmış tekrar e, zaman zaman. Ama kaç yıldan beri böyle duruyor. Şurada atlar ve develer de var. İstediğiniz gibi A T V'ler de varmış. Kiralayıp şu arka tarafta sanırım geziyorsunuz. Şimdi çıkalım. Bir tane daha tur geldi. Bir de bütün turları <laughs> dinliyoruz. Hani belki farklı bir şey öğreniriz birinden diye. Ama gün batımında gerçekten şu an gökyüzü çok güzel görünüyor. Fotoğraflar harika çıkıyor herkesin. Herkes fotoğraf çekiliyor. Şimdi Ensar da gitmiş turun arasında onların yaptığı şeyleri yapıyor. <laughs> Akıllı fotoğrafa giriyor. Gel Ensar gel. Evet, şimdi son durağımız olan kaleye doğru gidiyoruz. Başka bir yer var mı yakınlarda bakacağız ama artık biraz gün karardığı için çok gidemeyebiliriz.
Toplu evler oradaymış Aleyna'nın dediği.
Bu da Harran Kalesi aslında bir saraymış. Emevi halifesi ikinci Mervan'ın yaptırdığı bir saraymış. Yani keşke drone'um olsaydı da üstten çekebilseydim. Yanına fotoğrafını da koyarım. Bu arada çevre o tarz az önce çektiğim kümbet evlerle dolu. Her bir evin sahibi farklı olduğu için hepsini ayrı ayrı girip gezmeniz gerekiyor.
Evet, artık akşam oldu. Eve doğru dönüyoruz. Artık hava karardığı için, yoksa birkaç yere daha gidecektik, Bazla mağaralarına falan, ama maalesef yetişmedi. Onları da sonra belki başka bir zaman başka bir video yaparım. Evet, biz şimdi akşam yemeği yemek için bir tane hamama geldik. <laughs> Gerçekten değişik bir yer.
Güzel.
Ama buranın aslında bilindik bir ocakbaşısı. Menüyü de şimdi gösteririm. Biz gerçekten çok eski bir yer. Hatta anneannemler buraya hamamken hep gelirlermiş, kullanırlarmış. Şimdi de restoran olarak geliyoruz. O yüzden içerisi değişik ve güzel. Şimdi siparişimizi verdik, yemeğimizi bekliyoruz. Biz bu defa Adana istedik. Dün e, yürek yediğimiz için. E, ama zaten buranın Adana'sı da yani başka yerlerde yediğinizde benzemiyordur. O yüzden gelirseniz mutlaka deneyin. Buranın en meşhur şeylerinden biri ciğer. Ama biz bazen yürek de yiyoruz. Bu yürek, e, biz daha dün <laughs> bundan yediğimiz için bu defa farklı bir şey yiyeceğiz. Yani e, kebap yemeyi tercih ettik. Bu benim kışımın ara öğünü, ana öğünü, her türlü yediğim bir yemek. E, çünkü çok doyurucu ve sağlıklı. İçinde, içinde nohutla buğday var. Ben kışın yapıp mesela bol yapıp dolaba koyuyorum. Hani böyle acıktığımda bir kase geceleri yiyorum ya da bazen e, yemeğin yanına birazcık koyuyorum. Öğrenci evine dönünce de zaten yapılış tarifini de mutlaka koyarım. Evet, ilk videomda size buraların içinde gezdirebileceğimi söylemiştim. Şimdi gezelim içlerini. Böyle söylediğim şeyi yapabilince çok mutlu oldum. Vakit bulup da gelebildim.
Buranın adı Edessa Nekropolü. Edessa Krallığı dönemine ait iki bin yıllık yüz otuz üç tane kaya mezarı bulundu burada. Daha önce dediğim gibi birkaç yıl önceye kadar burada insanların evleri vardı. Daha sonrasında kazı çalışmalarıyla bu arkadaki mezarlar ortaya çıktı ve açık hava müzesi haline getirildi.
Burada mezarların içerisinde insanların eşyaları ile birlikte gömüldüğünü görebiliyoruz. Küpeleriyle, e, gözyaşı şişeleriyle, e, bazı bir takım eşyalarıyla birlikte gömülmüşler. Hala bazı iskeletler duruyor ama gerçekleri müzeye götürülmüş. Şu an burada çoğu şey replikaları duruyor. Tabii ki bu mezarları çok tılsımlı bir şekilde saklamışlar diye duymuştum. Hatta açarken biraz zorlanmışlar. Yapılan çalışmalara göre buradaki insanlar ziynet eşyalarıyla birlikte gömülüyorlardı. E, onlara bazı hediyeler getiriliyordu ve be-, ve belirli dönemlerde anma törenleri yapıldığı görünüyor. Her oda farklı bir aile için ayrılmış gibi gözüküyor. Bazı kabartmalar var. Şahmeran figürü ve, e, o zamanki ailelere ait olabileceği düşünülen figürler ve kabartmalar da bulunuyor.
Şu yuvarlak kapılar da özel bir kilit sistemi aslında. Ee, içerideki mezarların, eşyaların korunması için. Şu an odanın içi, ay, odanın içindeki insanlar çıkınca odanın da içini çekeyim. Şurada önceden, e, bir çeşit kabartma varmış sanırım. Hala da var. Kamerada çok çıkmıyor ama normalde çok belirgin. Kadar izlediyseniz çok teşekkür ederim. Umarım faydalı bir video olmuştur. Daha önce duymadığınız yerleri umarım görebilmişsinizdir aralarında. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.